Medyum Karula kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü seansımız e, benden gelen işlemleri ne yapacağınız hakkında bilgi. Şimdi mumumuzu yakalım. Hiçbir şey seansımızı bölmesin. Şimdi size şu şekilde bu kutuda geliyor. Üzerindeki bu mum benim mührüm. Kötülükler yaklaşamasın diye. Şimdi öncelikle size bir tane bileğinize takmak için şundan yolluyorum. Kırmızı ip şans bereket getirir. Üzerine bir de ipliğe yazdım. Şimdi bunu göndereceğim danışanım bileğine takacak. Şunu içine atayım. Ondan sonra bir tane çam destesi gönderiyorum. Bu bölünmüş şekilde geliyor. Bunu odanızın, hanenizin belirli bir yerine koyduktan sonra yakacaksınız. Ben de şu anda kasemde var. Göstereceğim. Bunu yakıp tütsüleyeceğiz. Bir dakika. Şimdi bu kadar yandı. Şimdilik daha doğrusu. Yandı, tütsülüyoruz. Tabii ben bunu kutuyu da tütsülüyorum. Koruma amaçlı. Tamam. Şimdi şu ipliği de hazır yeri gelmişken göstereyim. Bu ipliği size kırk parçaya şu şekil mum ışığında böleceksiniz. Gönderdiğim mumun ışığında şunu. kırk bir parçaya böldükten sonra onu bağlıyoruz. Tabi tam bağlamayacağız. Onu da göstereyim. Şu şekil, bu şekil açık şekilde bağlıyoruz. Ve tüm derdiniz tasanız yapılan büyü bağlanıyor. Geri bu mumun ışığında Nas suresini okuyacaksınız. O kırk bir parçanın, pardon kırk parçanın kırkına Nas suresini okuyacaksınız. Geri bunu açacaksınız. İşte Allah'ım sen beni kurtar, yardımcım ol deyip açıp bunu kırk bir bardak yemek kaşığıyla kırk bir kaşık suya koyacaksınız. Onu da üç yudum alacaksınız. Geriye kalanı çiçeklere de verebilirsiniz. Ama çiçeklere de verirsiniz ama eve de serpebilirsiniz. Bu da danışanımın işlemi. Bunu da kırk bir gün boyunca fitilinden niyetinizi edip yakacaksınız. Yanına on beş dakika bunu yakacaksınız. on beş dakika bunu yakacaksınız. on beş dakika sonra bunu söndüreceksiniz. Ee, bundan yedi Fatiha, yedi Nas, İhlas, Felak, bir tane de Ayet-el Kürsi okuyacaksınız. Ee, şuna da gelirsek. Bu da fasulye. Bunu mesela aldınız içinden açtınız.
Bir dakika. Niyetiniz ne? Mesela atıyorum e, işte anne adı, kendi adı, param çok olsun deyip toprağa gömüyoruz, suluyoruz. Bu yeşerdikçe paranız da yeşeriyor. Ama üzerinizde negatif varsa yeşermez. Bu gördüğünüz koruma. Bir tane daha bundan vardı. Bu da şu şekil arınma işlemi. Bunu musluğun şeklinde katlayacaksınız. Şu şekilde katlayıp bir hafta üzerinize taşıdıktan sonra gelip bunu yakacaksınız. Ve anne adı kendi adı üzerinde olan tüm negatifi yakıyorum diyeceksiniz. Şu gördüğünüz de para işlemi. Bunu da cüzdanınıza taşıyacaksınız. Bunlar bittikten sonra kalıntısı kalırsa kullanabilirsiniz. Ben hemen şurayı bir düzenleyeyim. Üç gün sonra bu kutu elimden çıkmış olacak. Yani tahmini cumartesi günü. Ha, şunu göstermeyi unuttum. Bir adet de içinde çubuk tarçın. Bunu alıyorsunuz şu şekil. Mum ışığında yakıp göstereyim hatta canlı canlı. Yaktınız. Bu tarçının kokusuyla zenginlik haneme gelsin, bolluk bereket haneme gelsin deyip o tarçını tütsüleyeceksiniz. Zaten tarçın kendiliğinden sönüyor. Bu çam ağacından çıkan ipliği de elinize bağlayabilirsiniz bileklik gibi. Ben bu bilekliği danışanıma özel yaptım. Kırmızı iplik aşk için. Bunu şu şekil edeyim. Bunu yeni videosu yakında yayında e, kanalımda olacak. Bakabilirsiniz. Şu şekil. Adresi de içine koyalım. Bu şekil arkadaşlar. Bu arada bu kutuyu da içerisine özel eşyalarınızı koyduğunuz sürece, mesela bu işleminiz bitti, içine, içine özel eşya koyacaksınız. Koyduğunuzda ağzını örterseniz şeytanlar, cinler bu kutuya elleşmez. Benim mührüm olduğu için üzerin, üstünde. Gördüğünüz üzere mühürüm var. Bu erimeyecek. Bu burada bu şekilde kalacak sakladığınız şey hem içindeki korunma sayesinde hem de bunun sayesinde kötü niyetli kişilerden, varlıklardan, cinlerden, şeytanlardan korunmuş olacak. Şunu şu şekilde alta alalım.
Şu defterimde, kendi defterim, yazıyorum içine. İçerisinde güzel güzel işlemler var. Şu anlık üç tane var. Yaptığım işlemleri, yaptığım ve yapacağım işlemleri buna yazıyorum. Ve bundan bakıp size söylüyorum. Başlayalım. Şu iplik kalmış. Bu iplik kalsın. Şimdi hazır yaparken şu tütünümüzü de yakalım. Kararıyor. Hiç problem değil. Tütünün kokusuyla tüm darda olanları, darda olanların karşısına çıkayım. Kim ki darda, kim dardaysa Karula ismi ona yardım etsin, karşısına çıksın. Arkadaşlar bu arada işlem için e, dokuz yüz doksan dokuz medium alt tire Karula e, dokuz yüz doksan dokuza mesaj atabilirsiniz. Yazışmalarımız mevcuttur. Bakmak isterseniz bakabilirsiniz. E, kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.